Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonlar. Bugün konu başlığımız sözleşmeli erlerin kuvvetleri ne zaman belli olacak? Yani 2021 yılının son alımının mülakatları artık bitmek üzere. Bugün ayın 14'ü, yani 1 Kasım başladı. 18 Kasım sözleşmeli er mülakatları artık bitecek arkadaşlar. Geriye kalan tek şey kuvvetler ne zaman belli olacak? Şimdi arkadaşlar binlerce kardeşimiz bu soruyu soruyor. Kuvvetimiz ne zaman açıklanacak ve ne zaman belli olacak? Şimdi biz bu konuyu mülakat başlamadan bir ay önce dile getirmiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. Hani eğer mülakat sırasındayken kuvvetiniz belli olmazsa arkadaşlar sizler eğitim aşamasını beklerken o zaman belli olur diye söylemiştik. Tabii ki bunun içinde bazı kesinleşmiş olaylar var. Mesela dalgıç kurbağa adam mülakatına giden bir adayın kuvveti zaten dalgıç kurbağa adam arkadaşlar. Bunu bir kere bilin yani. Dalgıç kurbağa adam mülakatına gidip kazanan bir aday kara havaya gidemez. Deniz kuvvetleri ve dalgıç kurbağa kuvveti iki kuvvetle ilişkilendirilir. Ve üç kuvvete başvuran aday hava, kara, deniz. Bu üç kuvvete başvuran adayın artık eğitimleri eğitim zamanında belli olacak arkadaşlar. Hani binlerce aday bu yönden bazı sorunlar yaşamış. Ya kardeşim biz ne zaman eğitime gideceğiz? Dur bir kardeşim, bir Bismillah, daha mülakat bitmedi. Şimdi arkadaşlar mülakatlar 4 gün sonra bitiyor. Hayırlısıyla 1 Kasım'da başladı. 18 Kasım'da bitecek. Ve eğitimleriniz ise 2022 yılında olacak. Bunu da bir kere bilin arkadaşlar. Eğitimi <clears throat> bekleyen adaylar yani anlayışlı olsunlar. Çünkü her eğitimin bir süresi var. Yaklaşık 2 ile 3, 2,5 ay arası bekliyorsunuz arkadaşlar. 2022 yılında olacak sizlerin eğitimi. Eğitim ataması yapıldığı zaman kuvvetiniz o zaman belli olacak arkadaşlar. Bu yönden bazı sorular gelmiş bizlere. Bizler de bunu hani samimiyetimizle söyleyelim. Şöyle bir takım tabii ki kesinleşmiş şeyler de var. Demin dediğim gibi dalgıç kurbağa adam mülakatına giden bir aday deniz kuvvetleri ile dalgıç kurbağa kuvveti iki kuvvetle ilişkilendirilecek. Yani hava kara deniz, hava karayla bir bağlantısı olmayacak. Şimdi bazı adaylar bazı sınıflara girecek arkadaşlar. Sizler sözlü mülakatına girmeden önce sizlerden sorumlu olan komutanlarınız büyük ihtimalle demiştir. Mesleği olan var mı? Mesleği olduğuna dair sertifikası olan var mı? Mesela elektrikçisi, marangozcusu, sucusu, yani bu gibi meslek grubunda olan adaylar meslek grubuna geçecekler arkadaşlar. Yani şey gibi düşünün. Lojistik bölümünden mesela uzman çavuşlar lojistik bölümünden başvuru yapıyor. Mesleki grubuna giriyor. Sizler eğer mesleğinize dair bir sertifika getirdiyseniz arkadaşlar sizleri bir arada tutacaklar. Mesleki grupları bir arada tutacaklar. Hangi kuvvet olur mu olmaz mı orasını tam bilemiyorum ama bu karma işlemi olacak. Karadan bir takım gidecek. Havadan bir takım gidecek. Denizden bir takım gidecek. Yani mesleki grubunda olduğunuz zaman tabii ki diğer piyadelere göre bir müsaade olma olayı oluyor. Yani mesleki grubunda olan adaylar olduğu zaman sizler diğer piyadeler gibi nöbet tutmuyorsunuz. Fazla hani iş yapmıyorsunuz. Sizler mesleki grubunda olduğunuz için kendi işinizle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bu gibi çalışmalar da yapılıyor tabii ki. İlla ki sizlere sormuşlardır arkadaşlar. İyi hatırlayın. Sözlü mülakatına girmeden önce sizlerden sorumlu olan komutanlarınız söylemiştir. Mesleği olan var mı? Var sertifikası olan var mı? Bu gibi olan vardı. Tamam. Veren olduysa arkadaşlar sertifikasını <clears throat> mesleki gruplarına ayırmışlardır arkadaşlar. Yani sizlerin tüm kuvvetin atamaları arkadaşlar 2,5 ay sonra gerçekleşecek. Yani artık tabii ki bu 2 ay sonra da olabilir. Hani 2022'ye girmeden bunları söylemem zaten mümkün değil. Çünkü artık bu sene bitti arkadaşlar. Bu seneyi bitirdik. Artık birçok aday sağlık raporlarıyla ilgileniyor. İtiraz edip itirazdan geçmeye çalışanlar olacak. Yani bu gibi engeller tabii ki olacak arkadaşlar. Onun için sizler hani bana şöyle bir soru sordunuz. Eğitim ne zaman olacak diyorsanız arkadaşlar artık 2022'yi bekleyin. 2022'de olacak eğitimleriniz. Şubat'ta da olacak. Şubat'ın ortasında da olabilir. Olacak dediğim kısım olabilir kısmı arkadaşlar. Yani bir tahmin analizi. Onun için kendinizi şey yapmayın arkadaşlar. Hemen ben eğitime gideceğim deyip de işinizden olmayın. İşinizi bırakmayın arkadaşlar. Bizlerden haber bekleyin. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bizlerden haber bekleyin. Bizler sizler için zaten elimizden geldiğince uğraşıyoruz arkadaşlar. Umarım sizlere iyi bir şekilde, net bir şekilde anlatmışımdır arkadaşlar. İyi.